Yasemin hemşire? Seni dinliyoruz.
Bence Yasemin hemşirenin açıklaması vardır. Hemen de böyle imalar yapmak doğru değil Meltem.
Değil mi abi? Ben de Cem'e katılıyorum. Yani Yasemin hemşirenin kesin bir açıklaması vardır konuyla ilgili.
İşte ben de onu istiyorum ya zaten. Gereksiz yanlış anlaşılmalar için Yasemin hemşirenin kendine açıklamasına izin vermeye çalışıyorum.
Tanıdığın biri mi yoksa? O yüzden mi buradasın?
Yok hayır. Tanıdığım biri değil. Yapayalnız. Kimsesi yok. Ziyaretine kimse gelmiyor. Var böyle insanlar ziyaretine kimsenin gelmediği. Benim içim acıyor sadece.
Vallahi Meltem Hoca'nın yaptığını herkes yapmaz. Geliyor, karşısına oturtuyor ve direkt soruyor. Yani bir başkası olsa hastanede çoktan konuşulurdu bu durum.
Zaten insanlara konuşacak konu ver. Sabaha kadar konuşsunlar. Doğru mu değil mi kimsenin umurunda değil. Onlara göre birini karalamak dünyanın en kolay şeyi.
Ne oldu Kerem? Sanki birisinin hakkında dedikodu mu yaydım? Bir soru sordum ve ona cevap aradım. Geldim yüzüne karşı neden diye soruyorum. Şengül Hoca seni hiç bu konularda uyarmadı mı?
Yasemin hemşire belli ki yaptığı iyilikleri söyleyemeyecek kadar naif bir insan. Onun yerine bu soruyu ben cevaplayayım istersen. Evet, Yasemin hemşireyi ben de daha önce o odada gördüm.
Sana ne oluyor Kerem Hocam? Yasemin'in kendi dili yok mu?
Dilim var Meltem Hocam. Sadece insanları haksız bir şekilde itham ederkenki sınırlarınızı merak ediyorum.
Haksız demek. Açıkla o zaman. Selçuk Hoca'yla ne işin vardı o odada?
Selçuk Hoca'yla o odada olmam tamamen tesadüf. Ben yakınları tarafından terk edilmiş hastaları sürekli ziyaret ediyorum ve durumlarına bakıyorum. Özellikle de yoğun bakımda olanlara. Yani sadece yoğun bakım 2 değil. Onun gibi birçok hasta var bizim hastanemizde. Bir hastane odasında tek başına olmaları da beni üzüyor.
Evet, buna ben de şahidim.
Peki başhekimle aynı odada olma?
Söyledim ya Meltem Hocam. Sadece tesadüf. Ne aradığımı sorduğunda da ben kendimi anlattım. O da sağ olsun anlayışla karşıladı. Hatta hastanın durumuna da baktı.
Umarım sorunuza cevap alabilmişsinizdir Meltem Hocam.
Yani ben hastaneye yeni geldim, benimle arkadaş olmak istiyorsunuz. Kaynaşmak için buraya çağırdığınızı sanmıştım. Ama şimdi anlıyorum ki hiç de böyle bir niyetiniz yokmuş.
Yasemin bekle, gitme ne olur. Ya da beni de bekle, ben de geliyorum.
Bir kere şaşırtma beni Meltem, bir kere. Yani yemin ederim şu dişimi kıracağım.
Nereye gidiyorsun?
Kızlara yetişebilirsem senin adına özür dilemeye.
Bir şeyler daha içelim mi? İçmesek de olur tabii.